Merhaba değerli öğretmenim. Eğitimin ekonomik temellerinde ikinci videoyla birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle eğitim alanında bahsedeceğimiz ekonominin temel kavramlarından bahsedeceğiz. Peki temel kavramlar bizim için niçin önemlidir? Değerli öğretmenim, eğer bir kişi o konuyla ilgili kavramlara hakim değilse anlayamaz veya anlatılanı anlayamaz. Şöyle örnek verelim. Din kültürü öğretmeni sınıfa giriyor. Diyor ki çocuklar, cuma namazı on rekattır. Şimdi çocuk diyor ki Cuma'yı biliyorum, namazı biliyorum, onu biliyorum da bu rekat nasıl bir şey? Rekatın ne olduğunu bilmezse kişi ne yapamaz? Onu zihninde anlamlandıramaz. Aynı şey ne için de geçerli? Matematik öğretmeni diyor ki üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derecedir. Çocuk diyor ki ya üçgeni biliyorum, yüz sekseni biliyorum da bu iç açı dediğin şey nedir? O zaman ne yapamıyor? Anlayamıyor veya anlatılanı anlayamıyor veya zihnindekilerini anlatamıyor. O yüzden eğitimin ekonomik temelleriyle ilgili gelebilecek sorularda bazı kavramlarla karşılaşabilirsiniz. Bu konu, soruyu anlayabilmeniz için neye ihtiyacınız var? Buradaki kavramları bilmeye ihtiyacınız var. O yüzden ne yaptık biz ikinci videomuzda ekonomide kullanılan temel kavramları sizlere kısaca anlatmaya çalıştık. İlk olarak neyle başlıyoruz? Gereksinim. Yani ihtiyaç. Nedir gereksinim değerli öğretmenlerim? Kişinin herhangi bir şeyi elde etmek için duyduğu ihtiyaçtır. Karnını doyurmak için yemek bir gereksinimdir. Giyinmek için kıyafet bir gereksinimdir. İletişim için internet, telefon bir gereksinimdir. İşte ekonomide biz ne diyoruz? İnsanların ihtiyaçları gereksinimleridir. Peki gereksinim dediğimiz şeyin özellikleri nelerdir? Buna odaklanalım değerli öğretmenim. Bir kere bir, insan gereksinimi nedir? Sonsuzdur. Zaten ekonomiyi tarif ederken de demiştik. Sonsuz ihtiyaçları sınırlı kaynaklarla yönetebilme, giderebilme becerisidir demiştik. Birinci bilmen gereken bu. Geldik ikincisine. İnsan gereksinimi şiddeti farklıdır. Ne demek şiddeti farklıdır? Bazı insan için telefon çok önemliyken bazı insan için telefon sıradan bir şeydir. Aynı kişi için telefon çok önemliyken televizyon sıradan bir araç olabilmektedir. Dolayısıyla gereksinim dediğimiz şey kişiden kişiye veya gereksinimlerin önem sırası kişinin kendi içerisinde ne yapılabilmekte? Değişebilmektedir. O yüzden gereksinim kavramı sana göre, bana göre ne yapılabilmekte? Değişebilmektedir. Bu da zihninin bir köşesinde bulunuversin. Peki gereksinimler karşılanınca ne olur? İnsanın o işe gereksinimi azalır. Araba aldın mı? Artık ne yapmaz? Arabaya ihtiyacın kalmaz. Bunu gereksinim, onu ihtiyaç olarak hissetmezsin. Ama bir müddet geçer. Dersin ki ben şu arabanın modelini bir yükselteyim. O zaman ne olmaya başladı? İhtiyaç gereksinim olmaya başladı. Şimdi önemli şeylerden bir tanesi de şurası. Başta zorunlu olmayan ihtiyaçlar zamanla zorunlu hale gelebilir.
Allah nasip edecek, atanacaksın. Atandığında diyeceksin ki ya kardeşim benim neye ihtiyacım var? E benim bir arabaya ihtiyacım var, işe gidip geleceğim. Sana şunu diyecekler. Ya bak hemen işe girer girmez araba aldı. La o zaman ihtiyacım yoktu ki şimdi ihtiyacım var. Dolayısıyla ne diyoruz? Gereksinimler zaman içerisinde önemini artırabileceği gibi önemi de ne yapabilir? Azalabilmekte. Benim babam için internet vallahi hiç önemli değil. Niye? Adam ihtiyaç duymuyor. Mantığımız bu şekilde olsun. Gereksinimlerle ilgili bunları bilin. Şimdi önemli bir kavramdan bahsedeceğiz değerli öğretmenim. Eğitim ekonomisinin temellerinde de mantık budur. Ne demiştik? Kaynaklar sınırlı, ihtiyaçlar sonsuz. O zaman ben ne yapmalıyım? Bu sınırlı kaynakları yerli yerinde kullanmalıyım. Eğitim, ekonomide, ekonomide temel kavram olarak biz buna ne diyoruz? Bakın, alternatif maliyet, fırsat eşitliği. Nedir? Aklınızda şöyle bulunsun değerli öğretmenim. Her karar bir vazgeçiştir. Bugün burada bu videoyu dinliyor musun? Evet. Uykundan vazgeçtin. Gezmekten vazgeçtin. Telefona bakmaktan vazgeçtin. Televizyona, televizyona bakmaktan vazgeçtin. Eğlenceli vakit geçirmekten vazgeçtin. Belki uykundan vazgeçtin. Belki içinizde çocuğundan vazgeçen var. Ailesinden vazgeçen var. İşte alternatif maliyetinde temel mantığı bu. Diyor ki benim on liram vardı. Ben bu on lirayı bir yere yatırdım. Ama ne yapabilirdim? Başka yere de yatırabilirdim. İşte fırsat maliyeti, alternatif maliyet dediğimiz şey de budur. Ekonomide neye bakılır? Evet, sen bu yüz lirayı buraya harcadın da buradan on lira gelir elde ettin. Ya bu yüz lirayı başka yere harcasaydın ne kadar gelir elde edirdin? Buna da ne yapılması gerekir? Bakılması gerekir. Biz buna da ne diyoruz? Fırsat maliyeti diyoruz. Bu kavramda aklında bulunuversin. Belki soru kökünde ne yapabilir? Geçebilir. Geçtik bir sonrakine. Beşeri sermaye. Beşeri sermaye dediğimiz ne? Beşer, insan. İnsan sermayesidir. Gelişmiş olan ülkeler, bilinçli ülkeler kime yatırım yapar? İnsana yatırım yapar. İnsanı zihinsel olarak geliştirmeye, bedensel olarak geliştirmeye, ruhsal olarak geliştirmeye çalışır. Niye? Bilir ki eğer insana yatırım yapmazsan sonra ne yapacaksın? Sonun ne olacak? Çok kötü olacaktır. O yüzden ne yapar? İyi ülkeler, gelişmiş ülkeler, kalkınmış ülkeler neye yatırım yapar? Bireye yatırım yapar. Bireye neyle yatırım yapacaksın? Eğitimle yatırım yapacaksın. O yüzden biz ne diyoruz? Evet, para bir sermayedir. Apartmanda olması bir sermayedir. Demir çelik bir sermayedir. Kömür madenleri bir sermayedir. Ama unutma, insan da bir sermayedir. Bu sermayeyi iyi kullanmak gerekir. Çünkü senin ileride kömürünü de kullanacak olan bu, senin madenini de kullanacak olan bu, senin silahını da kullanacak olan bu. Dolayısıyla ne yapmak gerekir der? Beşeri sermayeyi eğitimde, ekonomide ne yapacaksın? Göz ardı etmeyeceksin. O yüzden bakın, dikkat edin. Milli Eğitim Bakanlığı son zamanlarda ne yapmaya başladı? Okul öncesini ve rehberliği ne yapmaya çalıştı? Önlemeye, Öncelemeye çalıştı. Ne yapıyor mesela okul öncesinin zorunlu olma, her okula bir rehberlik, psikolojik danışma ve rehber öğretmen verme çalışmaları devam ediyor. Niye? Çünkü diyor ki ben kime yatırım yapacağım? İnsana yatırım yapacağım. Bununla kalıyor mu? Hayır. Ne yapıyor? Spor kompleksleri de açıyor. Kulüplere yardımlar yapıyor. Bunların hepsi neyle ilgili işte? Beşeri sermaye ile ilgili. O zaman beşeri sermaye dediğimiz kimdir? İnsanın ta kendisidir. Geldik. Üretim, tüketim ve yatırım. Bu kavramlar günlük hayatta da çokça karşılaşırız. Üretim dediğimiz şey nedir? Bir mal veya hizmet yapabilme adına harcanan çaba. Biz şu anda ne yapıyoruz? Geldik bakın yüzlerce kilometre yol yaptık, geldik, kitaplar yazdık, sorular yaptık. Bunların hepsi nedir? Üretimdir. Bir mal veya hizmet oluşturma. Video oluşturmak için, soru bankasını oluşturmak için, konu anlatım kitabı oluşturmak için ne yapıyorsunuz öğretmenim? Bir çaba harcıyoruz. Biz buna ne diyoruz? Üretim diyoruz. Peki ne yapıyorsunuz siz? Bizim bu ürettiklerimizi satın alıyorsunuz, izliyorsunuz, zaman harcıyorsunuz. İşte bu da nedir? Sizin açınızdan tüketimdir. Soru bankasını aldın, tüketimdir. Video ders notunu aldın, tüketimdir. Veya oturdun, video izliyorsun, e, zamanını tüketiyorsun. Bu da tüketimdir. E yatırım? Vallahi o da patron. Ne yaptı? Daha ortada hiç satılmamış kitap yokken ne yaptı? Ortaya bir sermaye koydu. Dizgiciye para verdi, binaya para verdi, kameraya para verdi, kameramana para verdi. Bunlara ne yaptı? Bir birikim amacıyla, ya buradan ileride biz para kazanırız amacıyla ne yaptı? Yatırım yaptı. İşte bunlar da nedir? Yatırımdır. Dolayısıyla ekonomide üretim, tüketim kadar ne de önemlidir? Yatırım da önemlidir. Yatırımdaki temel kavram nedir? Bak, birikim amacıyla olması gerekir. Ne yapıyor? Bak, Milli Eğitim Bakanlığı okullar yapıyor. Spor kompleksleri yapıyor. Bunların hepsi nedir? Yatırımdır değerli öğretmenlerim. O yüzden yatırım ülke açısından nedir? Eğitim açısından önemlidir diyoruz ve bir sonraki kavramımıza geçiyoruz. Sırada ne var? Ekonomide büyüme ve kalkınma. Şimdi değerli öğretmenim, ekonomik büyüme ve kalkınma birbirine benzer kavramlar ama aslında temelde birbirinden farklı kavramlardır. Büyüme genelde nicelik, şey nitelik olarak, şey özür dilerim, nicelik olarak, yani sayısal olarak. Kalkınma ise daha çok nitelik olarak ne yapılmaktadır? Öne çıkmaktadır. Bakın şöyle düşünün. Bir soba üretici küçük bir yerel işletme. beş işçi çalıştırıyor ve bunlarla ayda on soba üretip dört yüz liradan satıp dört bin lira gelir elde ediyor. Sonra adam diyor ki ya ben çok işçi çalıştırmayacağım. İşçi sayısını dörde düşürüyor. Sobaya da yüzde yirmi beş zam yapıyor. Ne yaptı? Sobayı dört yüzden on tane satıp dört bin lira kazanırken sobayı beş yüzden yapıp sekiz tane satıp dört bin lira kazandı. Bu adam ne yaptı? Büyüme sağladı mı? Evet. Nasıl büyüdü? E bir tane işçiden kar etti.
Bir kişi maliyeti cepte kaldı. Büyüme gerçekleşti. Peki kalkınma oldu mu? Niye? İstihdam düştü. Bir, bir kişi azaldı. Yetmedi. Ben on soba üretiyordum. Bunu gidip malzemesini bir yerlerden alıyordum. sekiz soba ürettiğim için malzeme sayısını ne yaptım? Azalttım. Dolayısıyla ne oldu? Kalkınma geriledi. O yüzden ülkelerdeki büyüme ile kalkınma aynı şey değildir. Buna da lütfen dikkat edin. Hani diyoruz ya bazen ülkemiz yüzde kırk büyüdü, yüzde elli büyüdü. Zam yaparak da büyüyebilirsin. İstihdamı artırarak büyümek de önemlidir. O zaman kalkınma daha nedir? Nidelik, nitelik olarak daha üst düzeye çıkabilme işidir. Yani kişi aynı sobayı daha kaliteli yapabiliyor ise, işçi sayısını artırabiliyor ise, kalitesini artırabiliyor ise, başka ülkelere satabiliyor ise işte bu nedir? Kalkınmadır. Şirket büyüdü mü? Büyüdü. Ama kalkındı mı? Peki geldik. Eğitimle ekonomi arasında ilişki var mıdır? Bir önceki videoda bahsettik. Vardır. Eğitim pahalı bir iştir değerli öğretmenlerim. Ama cahillik ülke için daha pahalıya mal olur. Sen dünyanın en iyi insanlarını yetiştirirsin. Cahilin bir tanesi bir bomba koyar, patlatır, geçmiş olsun. Dolayısıyla biz ne diyoruz? Eğitim pahalı olabilir ama eğitimsizlik daha pahalıdır. O yüzden devletler neyi unutmamalıdır? Eğitimin masrafını yapmazsan bugün sana yarın çok büyük faturalar kesilecektir. Eğitimle ekonomi arasındaki ilişkilerden bir tanesi nedir? Bir, ben üretici yetiştireceğim mi? Evet. Ama tüketici yetiştireceğim. O yüzden biz eğitimle ekonomi arasında ne diyoruz? Hem bilinçli üreticiler aynı zamanda da bilinçli tüketiciler yetiştirmelidir diyoruz. Ve son iki kavramdayız. Eğitimin maliyeti ve eğitimin finansmanı. Maliyet. Ben bir üretim yapacaksam bunun için ne gerekli? Çeşitli ham maddeler, yatırımlar gerekli. Bugün bir salça yapacaksam bile neye ihtiyacım var? Domatese ihtiyacım var. Yani ne yapmak zorundasın? Bir maliyet yapmak zorundasın. Yani üretim için gerekli olan miktar nedir? Eğitimin maliyeti açısından önemli. Peki bu maliyeti kimler karşılıyor? Devlet karşılıyor mu? Evet. Özel eğitim kurumları karşılıyor mu? Evet. Başka baktığımızda kurumlar, Milli Eğitim Bakanlığı <clears throat> ve öğretmenler. Bizler ne yapıyoruz? Bunu karşılıyoruz. Şunu diyebilirsin. Hocam öğretmenler nasıl cebinden para mı veriyor? İnternete para vermiyor musunuz? İşte bu da nedir bizim için? Eğitimin maliyeti açısından önemlidir. Peki eğitimin finansmanını kimler sağlar? Son konumuz da burası. Değerli öğretmenim, eğitim finansmanı il özel idareleri sağlar bir. Niye? Okullar il özel idareleri aracılığıyla yapılmakta binalar. Bir, bunu bak. İki, Milli Eğitim Bakanlığı'nın kendisi maliyeden aldığı, Maliye Bakanlığı'ndan aldığı finansla sağlar. İki. Üç, bağışlar. Okul aile birliği aracılığı yapılan bağışlarla sağlar. Bir tane daha var, bunu unutma. Özellikle Yurt dışından gelen O E C D, işte ben de bileyim Comenius projeleri kapsamında krediler, burslarla ne yapılır? Eğitimin finansmanı sağlanır. Evet değerli öğretmenim, eğitimin ekonomik temellerini iki videoyla sizlere kısaca anlatmaya çalıştık. Toparlayacak olursak, eğitimle ekonomi arasında doğrudan bir ilişki vardır. Paran kadar konuşursun. Son bir hikaye anlatalım ve bitirelim. Nasrettin Hoca bir köyden geçerken diyorlar ki hocam sen bilgi sahibi bir insansın. Bize şöyle güzel bir vaaz versen. Nasrettin Hoca diyor ki veririm ama bu işler bedavaya olmaz. Ne yapın diyor. Kendi içinizden para toplayın, bir keseye koyun, getirin bana verin. Ondan sonra çıkar ben size vaazımı yaparım diyor. Neyse köylü bir araya geliyor. üç beş topluyorlar topluyorlar. Bir araya getiriyor, keseye koyup Nasrettin Hoca'ya veriyorlar. Nasrettin Hoca alıyor keseyi. Şöyle kürsüye koyuyor. Başlıyor oradan konuşmaya. Konuşmayı bitirdikten sonra aşağı iniyor. Muhtara diyor ki muhtar al şimdi bu parayı, kim ne kadar verdiyse onlara geri dağıt. Muhtar diyor ki ya hocam parayı aldın şimdi veriyorsun. Vallahi diyor ki insanın cebinde parası varsa daha farklı bir konuşuyor. İşte değerli öğretmenlerim, eğitimde de böyledir. Eğer cebinde paran varsa eğitimde daha güçlü konuşursun. Daha güçlü konuşmak istiyor musun? Eğitime de yatırım yapmalısın. Sağlıcakla kal, hoşça kal. Yedi iklim sana yeter.